Burası B K D yirmi yedi. Yanımda Fred var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Ulan ya. Fred hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Şimdi hype, YouTube'da bir hype kısmı var. Burada hype yapan videolar yayınlanıyor.
Evet.
Ve çok ilginçtir. Phoenix A S M R diye bir kanalda bir video var. Bu video hype yapmış niyeyse. beş gün önce atılmış bu. İşte bir Türkçe A S M R yapıyormuş.
Türkçe A S M R.
Hoyda bile hoyda.
Yani ne yapıyor? Hani sessiz konuşarak A S M R mi oluyormuş yani bir nebze?
Böyle böyle sesler çıkartacak. Annesiyle falan böyle bir yayın.
Hmm.
Annesi saçını önce kuruluyor.
Düğün, düğün, düğün saçı falan filan.
Fön yapıyor bilmem ne. Saç ve makyajını yapıyormuş. İşte ve sessiz konuşuyorlar abi video boyunca tabii. Çünkü A S M R kanalı bu. Bir kere bu video nasıl hype olabilir? Bana bunu bir açıkla lütfen Fred. Sen yılların YouTube'u izleyen adamısın. Hype neler olur neler olmaz bilirsin.
Yani hani A S M R hype olabilecek bir şey değil yani.
Saçmalık değil mi?
Saçmalık yani.
<laughs>
Ne alaka A S M R hype?
Bu arada çatlak ekran burası, onu da belirtelim. Şey diyeceğim şimdi.
Evet.
Abi A S M R ile efendime söyleyeyim şu lazım, şu oluyormuş yani. İnsanlar daha kolay uykuya geçebiliyormuş, uyutuyormuş insanları.
Bence hiç alakası yok. Daha çok yani daha çok kafa açıyor bence. Yani ben de A S M R böyle bir iki kank dinlemişliğim var. Hani hiç alakası yok, böyle daha çok beyin yoruyor ya.
Bir de böyle mikrofona böyle şey yaparlar.
Ya vururlar böyle tık tık tık.
Vururlar ama tırnak uzatır önce. Tık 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 tık. Sonra aptal aptal ilginç şeyler yapanları da vardır. Şimdi aptallık yapanlara aptal diyoruz.
Hani a- acaba şöyle bir şey.
Yoksa Phoenix kardeşimize aptal demiyoruz da.
Hani bence ya da şöyle bir şey. Hani çoğu da acaba o sesten uyku değil de böyle daha çok böyle tahrik olanlar falan da var mı acaba? Çok merak ediyorum.
Bence var. Bence var.
Bence de yani olma ihtimali var diye tahmin ediyorum ben.
Şimdi bazı A S M R yapanları görüyoruz çünkü. Nasıl takıldıkları, nasıl davrandıklarını biliyoruz. Bu kardeşimiz Phoenix yine kendi yolunda belki güzel A S M R yapıyordur. Çünkü iyi bir,
Ya kötülemiyoruz zaten biz. Genel olarak konuşuyoruz yani.
yani yaptığı kulvarda tamam. Başarılı olabilir.
Ama bu videonun ayıpa düşmesi saçma ya.
Şimdi düzgün bir A S M R yaptıklarını düşünüyorum.
Ayıp olarak.
Ama bazıları var ki Kız var abartılı zaten, sanki OnlyFans'e A S M R yapıyor.
Yani abartıyorlar. Abartıyorlar.
Yani öyle bir A S M R. Ya da işte Pornhub A S M R.
Değil mi?
Düşünsene yani orada şimdi o tarz bir videoda. Şimdi kardeşimizi yorumluyoruz burada da.
Yani onu o nasıl olabilir mesela böyle?
Boş ver şimdi onu. Şimdi kardeşimizi yorumluyoruz burada. O hiç oralara girmeyelim diye şey yaptım ama A S M R'nin bence hype olmaması lazım Fred.
<laughs> Yani ben- bence de.
Kardeşimizin diğer videolarına bakalım. on bir bin abonesi falan var şu an işte. Genelde makyaj A S M R annesiyle falan videolar atan, temiz aile kızı gibi görünen bir kardeşimizden bahsediyoruz. O yüzden çok da bu kardeşimizi kötüleyemeyiz. Burada iyi içerikleri de yapmış. A S M R kulvarında farklı bir çizelgede kendisi.
Yani. Da abi doğa A S M R nedir ya? Hani doğanın da A S M R'sini yapmasın yani.
Onu A S M R şeklinde mi okumuş?
Herhalde bilmiyorum. Olabilir.
Yani onu katmasa iyiydi tabii hani.
Bence de. Hani dini, dini karıştırmak da böyle şeylere.
Bilmiyorum abi. Bilmiyorum. Yani ben yine de söylerim.
Yani belki ileride biz de bir A S M R kanalı açabiliriz.
Her zaman şunu belirtirim.
He?
Bir de B D S M R, B D S M R'e ver böyle aptal aptal isimler kullananlar. B D S M R A S M R'nin başka bir tarzı. B D S M ile birleştirilmiş versiyonu.
Yani o nasıl oluyor genel anlamda?
Onu yine bu, burada çatlak ekranında konuşmayalım onu.
Ha, biraz daha absürt mü yani?
Absürt, <laughs> ilginç şeyler oluyor orada da. İnsanı insana insanca anlatma sanatıdır der Feyyaz Yiğit. B D S M için. Ama konumuz bu değil. O yüzden bu videoyu da çok uzatmayalım, bu podcast'i.
Uzatmaya gerek yok.
Hepinize iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Fred sen ne dersin? Fred, Fred.
Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Oyda.
De.